Şu anda Üsküdar'dayız. Çamlıca Camii'nin hemen yanı başında otobüsteyiz. Çamlıca Camii'ne gitmeyen akıllılarla beraber. <laughs> Ne kadar akıllıdır.
Gittik, çok soğuktu.
<laughs> Çabuk döndük.
Çabuk döndük hocam. Çabuk döndük.
Dilek Özbek Yıldırım'la beraberiz. Dilek abla nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
Bugünkü yarışmacımız sensin. Kuradan sen çıktın. Nelerse.
Mutluyuz tabii.
<laughs> Eyvallah. Ee, Dilek Özbek Yıldırım'ın bir özelliği var arkadaşlar. Yüz, sima okuması yapabiliyor. O ne demek? Önce onu...
Yani e, vücuttaki uzuvların büyüklüğüne, küçüklüğüne, şekline göre, yönlerine göre, bozulmasına göre karakter analiz demek.
Şimdi benim karakterim nasıl? Okuyabiliyor musun? <laughs>
E, tabii ki yani ya da şöyle söyleyeyim, e, mesela burundan örnek verelim. E, burun ucu karşıya bakan insanlar denemekten hoşlanan insanlar oluyor.
Benimki nereye bakıyor?
Karşıya bakıyor.
Denemek. Yani şu an deniyoruz arkadaşlar.
Karşıya bakıyor. <laughs> Biraz aşağıya bakıyorsa bu insanlar sosyal etkiyi önemsiyorlar.
Evet.
Yani insanların etkisinde kalan insanlar oluyorlar.
Sizinki nereye bakıyor?
Benim karşıya bakıyor.
Siz de deneyimcisiniz.
Benim evet.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Bir senedir. Bir senedir.
Bir yıl.
Aha.
Ha.
Bir sene yoğun bir eğitim.
Kursu mu var? Nasıl?
Tabii kursu var. Hmm, S E M Akademisi'nden ben aldım uzmanlık şeyi. Bir de e, Altınbaş Üniversitesi'nden uzmanlık belgesi uluslararası geçerli sertifika.
O belgeyi aldıktan sonra izin almış gibi oluyorsunuz.
Tabii tabii öğretmenlik yapabiliyorsunuz. E, kriminal alanda çalışabiliyorsunuz, suç alanında, insan kaynaklarında çalışabiliyorsunuz. Yani birçok alanda öğretmenliğini yapabiliyorsunuz.
Çok güzel. He? Evet. Siz yapıyor musunuz şu an?
Ben evet özel ders veriyorum.
Aktif olarak. Ha.
Aha, özel ders veriyorum.
Peki şimdi bizi takip edenlerden birisi dese ki ben Dilek Hanım'a gelip yüzümü baktırsam.
Tabii ki resim göndersinler. Telefon numarasıyla, telefon WhatsApp'tan resim gönderiyorlar.
Ha.
Karşıya bakacak biyometrik bir tane fotoğraf. Bir de yandan böyle baş öne ya da arkaya olmayacak.
Ha.
O çok yanıltıyor.
Şöyle.
Evet evet yandan.
Evet arkadaşlar duydunuz. Hemen benim WhatsApp'ımı gönderebilirsiniz. <laughs> Ben de Dilek Hanım'a veririm.
Evet, severek bakarız.
E, Dilek abla yıllardır bizimle turlara geliyor. Kaç tur oldu?
otuz bir otuz iki olmuştur hocam.
Hay maşallah. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Evet, şimdi bu birinci bölüm olsun. Kapatalım canlı yayını. İkinci bölümde yarışmak için huzurda olacağız.